Evet, bugün Kocaeli Gölcük bir sitemizin yüzme havuzu altında kalan perde duvarımızda su yalıtım sorunları var. Oranın keşfine gidiyoruz. Evet, keşiflerimizi yine aynı şekilde birazdan sizlerle paylaşmış olacağız. Kocaeli Gölcük'teyiz. Burada yukarıdaki yüzme havuzumuzun fayanslarının kenarlarından derzlerden gelen bir suyumuz var. Yine aynı şekilde betondaki çatlağımızdan aşağı doğru inmekte. Yine aynı şekilde bu çatlağımız burada da devam etmekte. Burada. Evet, burada bir çatlağımız var. Yanımızda bir lekelenme olayımız var. Burayı komple kazıyacağız. Brüt beton altına gireceğiz. Buralar komple yine aynı şekilde kazıma işlemi yapılacak. Buradaki segregasyon hataları, çatlaklara poliüretan enjeksiyon uygulaması yapacağız. Sonrasında ani priz alan bir malzemeyle kapanış yapacağız. Burada da yine aynı şekilde böyle çatlaklarımız devam ediyor. Bu şekilde aktif sularımız var. Betonumuz sonucuna uğramış. Tuz kusmaları mevcut. Burada komple aktif sularımıza enjeksiyon uygulaması yapacağız. Sonrasında evde izolasyon, en sonunda repoma tamir aracılığı, katkılı repoma tamir aracılığıyla sıvaması yaparak müşterimize teslim edeceğiz.